Şu hayatta hemen her şeyin değerini biz belirleriz. Yani bir şeyin değeri o şeyin ne olduğuna bağlı değildir sadece. Bizim tutumumuz da bunda belirleyicidir. Mesela bir mobilya sırf o mobilya olduğu için değerli değildir. Bizim talebimiz, bizim o mobilyaya dair isteğimiz, o mobilyayı temin etmeye dönük arzumuz da bunda belirleyicidir. Bakın yine iki şey bir araya gelince sonuç doğuruyor. Bir mobilya istediği kadar değerli olsun, sizden müşteri olarak bir talep görmediğinde o mobilya ne yapar? Bir anda değerini kaybeder. İşte psikolojimiz de böyledir. Hiçbir psikoloji tıpkı mobilya örneğinde olduğu gibi sırf psikoloji olduğu için, sırf anksiyete, panik atak ya da takıntı olduğu için değerli ve önemli değildir. Onu önemli ya da değerli yapan, onu pahalı ya da ucuz yapan bizim ona yönelik algımızdır, bakış açımızdır, tutumumuzdur. Psikolojimizi değerli yapan psikolojimiz değildir, bizizdir. Doğru algılasak o psikoloji 5 kuruş etmez.